Merhaba, bilimin verileriyle dinin öğretileri arasında kaldığınızda nasıl davranıyorsunuz? Hayatınızla ilgili ciddi bir karar almanız gerektiğinde hangisi size yön veriyor? Rakamlar mı, dualar mı? Modern dünyanın kaotik problemlerinden biri olan bu soruna gelin bir yönetmenin gözünden cevap arayalım. 1988 yılında Polonyalı ünlü yönetmen Krzysztof Kieślowski bir televizyon dizisi çeker. 10 bölümden oluşan ve Dekaloglar adını taşıyan televizyon dizisinin kaynağı 10 emirdir. Dizinin birinci bölümünde temel soru şudur: Senin Tanrın kim? Hemen hikayeye göz atalım. Varşova'da bir kış akşamı. Hava soğuk, dışarıda kar yağıyor. Kaldırımlar donmuş, göl buz tutmuştur. Küçük Pavel babasından izin ister. Arkadaşlarıyla donmuş gölde oynamak istemektedir. Modern bir insan olan ve bilime inanan baba Kristof hemen gereğini yapar. Mühendis olarak bilgisayarını açar, hava tahminlerine bakar, verileri hesaplar ve donmuş gölün çözülme olasılığının sıfır olduğunu hesaplar. Oğluna gidip oynaması için izin verir. Pavel'in dünyasında bir başka kişi daha vardır. Önemlidir bu kişi, halasıdır. Halası kiliseye, Tanrı'ya, sevgiye, İsa'nın gücüne, her şeyden daha çok duanın gücüne inanmaktadır. İşte bu iki ayrı dünyanın arasında yaşayan Pavel, donmuş gölde oynamak için arkadaşlarının yanına gider. Aradan belli bir zaman geçer. Pavel geri dönmez. Mühendis baba endişelenir ama kendine de güvenmektedir. Veriler, rakamlar onu yanıltmayacaktır. Aradan belli bir zaman daha geçer. Akşama doğru yakınlaşır hava. Bir telefon çalar ve mühendis baba acı gerçeği öğrenir. Çözülmez denilen buzlar çözülmüş, oğlu Pavel göle düşmüş ve ölmüştür. Hemen buzları çözülen göle gider ve oğlunun cansız bedenini kucaklar. Cenaze töreninin ardından baba Kristof'un yaptığı ilk eylem şudur. Kiliseye gider, İsa ikonunun önünde diz çöker ve ona aynen şöyle söyler: Sen kazandın, benim Tanrım sensin. Şimdi şu soruya birlikte cevap arayalım. Rakamların gücü mü daha yüksektir, duanın gücü mü?